Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yanmış ve kararmış çaydanlığı temizlemenin kolay bir yöntemini göstereceğim. Çaydanlığı temizlemeden önce size şöyle önceki halini göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi altı da bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça kararmış, sararmış, yanmış bir şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle büyük bir tencerenin içerisine çaydanlığımızı şöyle içerisine bırakıyoruz. İsterseniz kulpunu çıkartabilirsiniz. Daha sonra içerisine su dolduruyoruz. Yanmış kısımlara kadar. Biraz da içerisine dolduracağım ağırlık yapması için. Yoksa yukarı kalkar çaydanlık. Yanmış kısımlara kadar suyu doldurdum. Daha sonra ocağa aldık. Altını açıyoruz şöyle. Suyun iyice ısınmasını bekleyeceğim. Suyun çabuk ısınması için altını biraz fazla açtım. Daha sonra tekrar biraz kısacağım altını. Su iyice ısındı. Su iyice ısındıktan sonra şöyle bir iki yemek kaşığı limon tuzunu çaydanlığın şöyle etrafına gezdiriyoruz. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar limon tuzu. Daha sonra yaklaşık bir çay bardağı kadar sirke karıştırıyoruz suya. Elinizde hangi sirke varsa olabilir, fark etmez. Yaklaşık bir çay bardağı kadar. Sirkeyi de döktükten sonra yanmış kısımlar iyice yumuşayıp çözülene kadar güzelce kaynatıyoruz bunu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yavaş yavaş yumuşayıp sökülmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şuralar gördüğünüz gibi temizlendi. Şimdi biraz daha kaynatacağım bunu.
Sirke ve limon tuzunun asitik özelliği yüksek olduğundan kolayca temizliyor. Bir süre daha bu şekilde iyice yumuşayıp çözülene kadar kaynatacağım. Şöyle birlikte bir daha bakalım arkadaşlar ne kadar temizlenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça temizlenmiş. İyice yumuşamış, çözülmüş. Şimdi hazırlayacağımız karışımla da güzelce temizleyip parlatacağız. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattım. İçerisinde bu biraz daha yumuşasın, çözülsün. Biz de yüzünü temizleyeceğimiz, parlatacağımız malzememizi hazırlayalım. Şimdi şöyle bir kasenin içerisine şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı vazelin, beyaz vazelin, daha sonra bir diş fırçalamalık diş macunu şöyle yeterlidir. Çok az bir şey elma sirkesi, herhangi bir sirkede olabilir, fark etmez, markası önemli değil. Daha sonra iki çay kaşığı yemek tuzu, şöyle iki çay kaşığı kadar. Daha sonra bunları güzelce karıştırıyoruz. Hepsini birlikte. Şöyle vazelini iyice eritiyoruz. Karışımı hazırladım. Bunu şöyle kenara alacağım. Daha sonra şöyle çaydanlık sağa sola oynamaması için bir bez sereceğim. Çaydanlık da iyice yumuşadı, çözüldü yanık kısımları. Şöyle içerisindeki suyu da boşaltıyorum. Şöyle suyu da gösterebilirsek iyice sarardı gördüğünüz gibi. Sapsarı oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse bir şey kalmadı. Sadece şuralarda kaldı. İyice temizlenmiş. Şimdi hazırladığımız karışımla da pırıl pırıl temizleyeceğiz. Şöyle en ince olan tellerden aldım. Kalın tel değil. En ince olan tellerden aldım. Çaydanlığa da fazla zarar vermemek için. Şimdi çaydanın yüzünü biraz ıslatacağım. Daha sonra Teli hazırladığımız karışıma şöyle bandırıyoruz. Tel ince olduğundan çaydanlığa zarar vermez. Öyle çizik falan olmaz. Süngerin sert tarafı gibi neredeyse o kadar ince. Şöyle gördüğünüz gibi iyice yumuşadığı için hemen çıktı, tertemiz oldu. Şurası. Şöyle hemen çıkıyor. Bir de gördüğünüz gibi şöyle pırıl pırıl parlatıyor. Çok güzel parlatıyor. Hem çaydanlığa zarar da vermiyor tel. Çok ince olduğundan. Vazelin çok güzel parlatır. Deneyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu. Çok da güzel parladı. Şöyle aynı şekilde yine bandırıyoruz. Hazırladığımız karışımı şöyle göstereyim şurayı. Gördüğünüz gibi. Hiç de öyle güç falan uygulamıyorum. Kendi kendine çıkıyor, iyice yumuşadığı için. Limonla, limon tuzuyla sirkenin asidik oranı yüksek olduğundan çok güzel yumuşatmış. Şöyle gördüğünüz gibi iyice yumuşamış, çözülmüş, hemen çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hemen çıkıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz pırıl pırıl oldu. Şu ek olan yerdeki siyahlığı da şöyle bıçağın ucuyla çaydanlığa zarar vermeden şöyle kendinize doğru yavaşça çekin. Oradaki siyahlık da temizlensin. Şu ek olan yerde. Şöyle gördüğünüz gibi orada böylece temizleniyor. Şöyle kendinize doğru çekin. Gördüğünüz gibi orada temizlendi. Ek olan yeri de güzelce temizledim. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Hem temizlendi hem de pırıl pırıl parladı. Hı. Güzelce temizleyip parlattıktan sonra şimdi arkadaşlar şöyle önce elimi bir yıkayacağım. Daha sonra deterjanla şöyle bol köpüklü olacak şekilde güzelce yıkıyoruz. İçerisinde, içerinin kirecini de başka bir videoda temizleyeceğim. Farklı bir yöntemle. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu.
Çay suyu koymadan önce de şuralara kadar su dolduruyoruz. İçerisine yarım çay bardağı beyaz sirke veya elma sirkesi e, karıştırıyoruz. Güzelce kaynatıyoruz onu. Döküyoruz onu, güzelce çalkalıyoruz. Ondan sonra çay suyu koyuyoruz. Bu şekilde kullanmayın. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu. Şöyle altı falan aynı şekilde. İçerisinde dediğim gibi başka bir videoda farklı bir yöntemle içerisinin kirecini temizleyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.